Köpük köpük dalgalar çarparak azman kayalara yükselir ya yukarıya. Tarihin yonttuğu tuhaf kanyondan bir solukta çıktım taraçasına şehrin, bulutlara sildim yüzümü. Açıldı önümde sınırsız engin mavi, açıldı zamanın sır perdesi. Başka bir dünyaydı sanki burası. Toplanıvermiş gök kubbenin altına rengarenk ırmaklarıyla yedi iklim, üç kıta. Çekiyor içine sizi yalazlanıp tutuşan tarifsiz insan denizi, Mahmut Paşa, Tahtakale, Mercan'dan. Bir tünelin ağzından geçer gibi gökyüzüne geçmişin, kemerli kapılarından girilir aydınlığına şehrin. Masal sıcaklığıyla açılır dev hazine sandığı. Işıklı, gümüş yaldızlı cam mekanlarda kuyumcular, sırçacılar, aktarlar. Sonsuz çoğalan aynalar gibi iç içe girmiş zamanlar. Bir yanı geçmişe yaslanmış, bir yanı güne bakar. İpek dokumaları, antikalarıyla derin aynalar geçidi kapalı çarşı. Günün ilk ışıklarıyla açılır da kapılar, semaver sıcaklığıyla demlenir zaman. Vitray sevinci sinmiş aydınlığında sırça kemerlerden ağar sütunları güneşin, zarif çeşmelerinden serinlik akar. Yekpare bir anda karşılar sizi dün, bugün, yarın ve başlar her yanında güzelim koşuşmaca. Fethin açtığı geniş zamanı yaşayan, körfezidir ağanın kapalı çarşı.